Ödüllü bilgi yarışması Bilen Kazanır uygulaması sunar.
Merhaba arkadaşlar, Kanal D'nin yirmi senedir devam eden efsane dizisi Arka Sokaklar ile ilgili beş güzel soru hazırladık. Sorulara geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. Soru bir. Dizide uzun yıllar ekip amirliği yapan Mesut Komiser'in soyadı nedir? on saniye cevap süreniz başladı. Doğru cevap Güneri olacaktı. Soru iki. Rıza Baba'nın eşinin adı nedir? on saniye cevap süreniz başladı. Doğru cevap Ayla olacaktı. Soru üç. Arka Sokaklar'da ekip sık sık hangi mekanda toplanır? on saniye cevap süreniz başladı. Doğru cevap Rıza Baba'nın odası, şube merkezi olacaktı. Soru dört. Dizide sıkça kullanılan operasyon terimlerinden biri nedir? on saniye cevap süreniz başladı. Doğru cevap, güvenli bölge oluşturun olacaktı. Son soruya geçmeden önce para ödüllü bilgi yarışması Bilen Kazanır uygulamasını telefonunuza ücretsiz indirip soru çözerek para kazanabilirsiniz. İndirme linkini yoruma bıraktım. Soru beş. Arka Sokaklar'da ekip genel olarak hangi suçlarla mücadele eder? on saniye cevap süreniz başladı. Doğru cevap cinayet, organize suçlar, kaçakçılık, uyuşturucu ve terör suçları olacaktı. Arka Sokaklar dizi testi bitti. Kaç tane soruyu doğru bildiniz yoruma yazın. Daha fazla Arka Sokaklar testi için kanalıma abone olun.